Açıktan bir kimse kötülük işliyorsa, açıktan bir kimse haram işliyorsa, onun ar ve haya perdesi patlamıştır. Ben bu işi yapıyorum, açıktan da yaparım. Hayasız o. O terbiyesiz, o ahlaksız, o edepsiz. Onun perdesi patlamış. Ben açıktan yaparım demek efelik değil. Ben açıktan yaparım demek bu delikanlı kadın rolü değil. Edepsizliğin adı delikanlılık olmuş. Terbiyesizliğin adı harbilik olmuş. Açıktan içermiş o, harbiymiş o. Terbiyesizin teki o. O bir sevgilisi varsa açıktan el ele, kol kola, omuz omuza gidermiş. Edepsizin teki o. Bir kimse bir günahı açıktan işliyorsa cahildir. Önce makul düşünüyoruz. Bilmiyor onun haram olduğunu. Cahil. O haram olduğunu biliyorsa evet, o edepsizin, terbiyesizin teki. Onun haya damarı yırtılmış. Onun haya perdesi yok olmuş. Açıktan. Var ya Facebook'larda orada burada karısıyla böyle yanak yana, yok böyle dudak dudağa, yok sarmaş dolaş, nişanlandık. Ardından 15 gün sonra aa yok bir şey, bozulmuş. Allah muhafaza eylesin. Öyle dervişlerden de vardı birkaç tanesi. Dergahtan gönderince canları sıkıldı. Dedim yok dervişlikte böyle. Yapacaksanız bırakın dergahı dedim. Evet. Hem bizim resmimizi koyacak oraya, altında da nişanlı mı? Değil. Ne? Nişanlanacağız. Bu ne dedim ya? Bu ne? Allah muhafaza eylesin. Yanlış. Bir kimse açıktan günah kebar işliyorsa, açıktan kötülük işliyorsa bir, deriz ki bilmiyordur. Burada İslami eğitimin olduğu bir ülkede değiliz. Öğretilmemiştir. İki, biliyorsa edepsizin, terbiyesizin tekidir. Öyle harbi kızdır, harbi oğlandır, harbi harbi yapar. Değil, edepsiz o.
Onun bizim önümüzde şeklini şemalini değiştiriyorlar. Harbi kızmış o ya. Vay be, ne harbi kız. Yaptığını harbi harbi söylüyor ve yapıyor. Vay ne edepsiz kızmış ya. Hiç insanlardan utanması arlanması yok. Herkesin önünde oğlanla öpüşeceğim diye uğraşıyor. Edepsizin, terbiyesizin teki. Ne edepsiz terbiyesiz adammış ya. Yolda kızı öpeceğim diye uğraşıyor. Ne edepsiz terbiyesiz adammış ya. Yolda karısını öpeceğim diye uğraşıyor. Ne harbiliği ya. Bize böyle şey geliyor bu. En tuhafıma giden de böyle örtülü genç kızların, hele minibüsler var ya, böyle adamın bir iş minibüsü var. O kız böyle adamın içine girecek. Girmiş minibüsün yanında, adamın yanında. Minibüste gidiyorlar. Bir gün gördüm kız adamın omuzuna atmış şeyini, örtülüler bir de. Dedim pes ya. Ama hadis-i şerif, siz adım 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 Hristiyan ve Yahudilere benzemedikçe kıyamet kopmaz. Adım adım. Milletin içerisinde Hristiyan adet ve gelenek ve göreneklerini yaşama azmi var. Hristiyan adeti sarmış her tarafımızı. Dinsizlik adetleri sarmış her tarafımızı. Alışveriş merkezlerinde, sokaklarda, caddelerde millet sevişeceğim, oynaşacağım diye uğraşıyor. Açıktan haram işliyorlar. Açıktan. Özlem var harama karşı milletin içinde. Avrupalılaşmak olarak bunu anladık biz. Avrupalılaşmak olarak bunu anladık. Düğün yapacaklar, rınk rınk rınk, herkes eline bir altın, önce hatunu onlar öpecek. Kızıyorlar ben böyle deyince. Adam daha öpmeden küçük altını takan öpecek kadını. Bana diyorlar nereden buldun? Ya gözümün önünde. Önce hanımı başkası öpecek. Açıktan haram işleniyor. Açıktan. Açıktan haram işleniyor. Açıktan kötülük diz boyu.
Bir kimse bir kötülüğü açıktan işliyorsa bir cahil ya da edepsiz terbiyesizin teki. Evlerimizde birinci derecede erkekler, eşleriniz ve çocuklarınız açıktan kötülük işliyorlarsa bunu önlemekle mecbursunuz. Önleyeceksiniz bunu. Nasihat edeceksiniz, bir daha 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 nasihat edeceksiniz. Gerekirse yasaklayacaksınız. Kötülüğü önleyeceksiniz. Kadınlar da aynı. Kocaları kötülük yapıyorlarsa açıktan nasihat edecekler onlar da. Bey yapma, etme, çocuklara kötü örnek olma, evimizi dağıtma, yanlışlığa gitme. Her neyse kötülük. Kötülükle mücadele etmekle mükellefiz. Kötülükle mücadele etmekle mükellefiz. Önce kendi nefsimizde, ondan sonra etrafımızdakilerden.